Bir şey sordu, bize ne tavsiye edersiniz diye Zoom toplantısında şunu söyledim. Güç bir emanettir. O emanetin hakkını vermeye çalışın. En küçük birimde de olsa, devletin en büyük arasında olsa. Gücü asla asla mülk edinmeyin. Çünkü o güçten kopamazsınız. Hem de yürüyerek yaptık sonra bir site içinde de bir şey. Güç elimizde tuttuğumuz kor bir ateştir. Ne kadar o gücü sıkarsak elimizi yakarız, kolumuzu ve vicdanımızı yakarız. Gücü dağıtın. Vicdanınızı egemen kılın. Ve en güçlü insan kimdir diye sordular bana o sırada çocuklar. En güçlü insan kendisiyle barışık olandır. Vicdanıyla barışık olandır. Bu mübarek Ramazan gecesi işte bayrama iki gün var. Bu iki günü tümüyle şeyde geçirmeyi de planlıyorum bütün o tefekkür için. Azade bir şekilde. Ee, kendimizle barışık olmaya çalışalım. Allah bizi kendisiyle, halkla ve hakla barışık olanlardan eylesin. Kendisiyle, halkla ve hakla gerilim yaşayanlardan eylemesin. Ne olursa olsun nezaketimizi kaybettirmesin. Ne olursa olsun ahlakı sadece bir slogan olmaktan çıkarıp yaşanır bir hayat tarzı halinde benimseyenlerden eylesin.
Amin diyelim biz de.
Evet, amin. Bir dua gibi oldu ama mesajı siz istediniz. <laughs> Dua ediyorduk biz de. Allah razı olsun.